Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz bugün.
Selam.
Bugün seni İber Yarımadası'na, hareketli görüntülerin ilk kez büyüsünü saçtığı topraklara götürüyoruz. İspanya ve Portekiz. Düşünsene 1896 yılındayız. Madrid ve Lizbon sokaklarında yepyeni, akıl almaz bir icat beliriyor. İnsanlar perdeye yansıyan o ilk titrek görüntülerle karşılaştığında ne hissetti acaba? Nasıl bir hani sarsıntı yarattı bu?
O ilk etki gerçekten de sarsıcıydı. Yani düşünsene Lumière kardeşlerin ya da İngiliz William Paul'un temsilcileri o sinematograf denen makineleri getirip çalıştırdığında kalabalıklar herhalde nefesini tutmuş olmalı. Ama asıl heyecan verici olan bu büyünün sadece seyirlik kalmaması, yerel meraklılar, girişimciler "Dur bakalım biz de yapabiliriz" dedi ve kamerayı ellerine alıp kendi hikayelerini anlatmanın peşine düştüler. İşte macera, asıl macera orada başladı. İspanya'da fitili ateşleyen an 15 Mayıs 1896, Madrid'deki o ilk gösterim, Lumiere'in operatörü Promio sadece film göstermekle kalmıyor, Madrid'in kalbini, gündelik hayatını da kayda alıyor. Askeri geçit törenleri, sokak manzaraları.
İspanya'nın ilk hareketli hatıraları bunlar aslında.
Aynen ama kamerayı bir İspanyol olarak ilk eline alan kişi Eduardo Jimeno Correas oluyor. Sonra da üretim merkezi hızla Barcelona'ya kayıyor, değil mi?
Kesinlikle Barcelona bir anda parlıyor ve iki dev isim çıkıyor sahneye. Fructuós Gelabert ve Segundo de Chomón. Gelabert, 1897'de çektiği Rita en Cafe ile İspanyol kurmaca sinemasının temelini atıyor. Sonrasında da durmuyor. Yani sessiz dönemi sonuna kadar 100'den fazla filme imza atacak kadar üretkenleşiyor.
100'den fazla. Müthiş.
Evet, Chomón ise o tam bir sihirbaz. 1902'de düşün filmleri kare kare elle boyayarak renklendiriyor. Bu inanılmaz bir şey o dönem için.
Elle boyama, evet, inanılmaz bir sabır gerektirir.
Hem de nasıl? 1905'te El Hotel Electrico'da stop motion tekniğiyle, yani eşyaların kendi kendine hareket ettiği o kare kare canlandırmayla harikalar yaratıyor. Hatta yıllar sonra İtalya'da Pastroni'nin ünlü Cabiria filminde kamerayı akıcı bir şekilde hareket ettirerek yaptığı o meşhur kaydırma çekimini, hani traveling'i ilk deneyenlerden biri olduğu söylenir. İnanılmaz bir vizyonerlik.
Bu vizyonerlik üretime de yansıyor tabii. 1906'da Alberto Marro Hispanio filmi kuruyor. İlk yapım evi.
Evet, ilklerden biri.
Ricardo de Baños'un yönettiği Don Juan Tenorio 1908'de, sonra Zalim Don Pedro 1911'de.
Bu gibi edebiyat uyarlamaları gişeyi sallıyor resmen.
Büyük ilgi görüyorlar.
Düşün, Birinci Dünya Savaşı patladığında ülkede 900 sinema salonu var. Yani bu sinemanın ne kadar hızlı kök saldığını, ne kadar sevildiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Sessiz dönemin sonlarına doğru Benito Perocco geliyor, Bo gibi filmlerle 1925'te daha gerçekçi bir dil arıyor sanki. Ama o dönemin tartışmasız zirvesi bence Florian Rey'in La Aldea Maldita yani Lanetlenmiş Köy filmi. 1929.
Evet, o film çok konuşulur.
Kastilya kırsalının sertliğini, insan dramını öylesine güçlü bir görsellikle anlatıyor ki tam bir başyapıt. Sonra sesli döneme geçiş geliyor. Ama İspanyolcanın yaygınlığı sayesinde bu geçiş İspanyol sinemasını pek sarsmıyor. Hatta pazarını daha da genişletiyor diyebiliriz.
Peki ya Portekiz, komşu ülke? Orada da benzer bir heyecan dalgası yaşanıyor mu aynı dönemde?
Hem de nasıl? Çok benzer bir hikaye aslında. Lizbon, hareketli resimlerle Haziran 1896'da, yani İspanya'dan sadece bir ay sonra İngiliz Alvin Rossby sayesinde tanışıyor. Ama ilk Portekiz'de sinemacı olarak anılan kişi Porto'daki gösterimden o kadar etkileniyor ki hemen Paris'ten bir kamerayı kapıp geliyor. Aurelio da Paz dos Reis.
Ne çekiyor peki ilk?
İlk çektiği şey bir gömlek fabrikasından çıkan işçiler. Tam bir Lumière anı, değil mi? Hani o klasikleşmiş sahne.
Evet, çok tipik.
Lizbon'da ise Manuel Maria da Costa Veiga daha çok resmi olayları, önemli konukları, ziyaretçileri falan kayda alıyor. Biraz daha belgeselci bir yaklaşım.
Üretim nasıl başlıyor peki? Kendi hikayelerini ne zaman anlatmaya başlıyorlar Portekiz'de?
Çok geçmeden fotoğrafçı João Freire Correia, Lizbon'da ilk düzenli sinema salonu Salão Ideal'i açıyor ve aynı zamanda Portugalya Film Şirketi'ni kuruyor. Ve 1911'de ilk Portekiz kurmacası Os Crimes de Diego Alves'i, yani Diego Alves'in cinayetlerini çekiyorlar. Bu gerçek bir hikayeden uyarlama galiba.
Aa, ilginç.
Hemen ardından Julio Costa'nın şirketi Filmes Ideal ilk tarihi film olan Inês de Castro'yu yapıyor 1910'da. Ve bu film o dönem için müthiş bir başarı yakalıyor, 2 hafta gösterimde kalıyor. Rekor.
2 hafta o zamanlar için büyük olay.
Kesinlikle. Sonrasında kimler geliyor dersen, Lusitania Film ve ileride Portekiz sinemasının en önemli isimlerinden biri olacak José Leitão de Barros sahneye çıkıyor. Malmanuker filmi mesela, 1918'de. Bir de Invicta film var Porto'da. Onlar daha büyük oynuyor. Fransız Pathé şirketiyle anlaşıp yönetmen George Pallo'yu getiriyorlar.
Dışarıdan yönetmen transferi yani.
Aynen.
Paulo Hospital Goes de Casa Morisca gibi edebiyat uyarlamaları yapıyor 1920'de. Ama asıl sükseyi Camilo Castelo Branco'nun o çok ünlü eserinden uyarladığı Amor de Perdição, yani Öldüren Aşk ile yapıyor 1921.
Portekiz'de sessiz dönemin unutulmazları hangileri peki? Öne çıkan başka neler var?
İtalyan yönetmen Rina Lupo'nun çektiği Os Lobos yani Kurtlar var, 1923. Kesinlikle sessiz Portekiz sinemasının en önemlilerinden biri sayılıyor. Dağ köylerinin kapalı dünyasıyla dışarıdan gelen bir denizcinin çatışmasını müthiş bir atmosferle anlatıyor. Çok etkileyici bir film.
Kulağa ilginç geliyor.
Fransız Maurice Marion'un Os Faroleiros, Fener Bekçileri filmi de 1922'de çekilmiş, o da etkili. Ve tabii José Leitão de Barros'un Nazare Balıkçılar Kumsalı belgeseli var, 1927. Görsel bir şölen adeta.
Barros önemli bir isim anlaşılan.
Çok önemli. Ve yine Barros, 1931'de çektiği A Severa ile Portekiz sinemasını sesli çağa taşıyan isim oluyor.
Ne kadar ilginç değil mi? İki komşu ülke sinemayla neredeyse aynı anda, aynı heyecanla tanışıyor. Dışarıdan gelen bir kıvılcım var başta. Lumière'ler, Paul, Rusby. Ama sonra her ikisi de kendi öncülerini çıkarıyor, kendi hikayelerini anlatmaya başlıyor, kendi teknik arayışlarına giriyor. Çok benzer ama bir o kadar da özgün yollar çiziyorlar. Teknik deneyler, edebiyat tutkusu, yerel renkler.
Kesinlikle öyle. Bu ilk adımlar, bu tutkulu başlangıçlar, o atılan cesur temeller aslında akla şu soruyu getiriyor ister istemez. Bu sağlam temeller 20. yüzyılın o çalkantılı siyasi ve toplumsal fırtınaları içinde İspanyol ve Portekiz sinemasını nasıl şekillendirdi? Yani ulusal kimlik arayışı, iç savaşlar, diktatörlükler, sansür, propaganda, sonra yeniden özgürleşme çabaları, sanatsal direniş, bütün bunlar beyaz perdede nasıl yankı buldu? İşte bu, üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir sonraki perde sanki.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.